Ben e, varsa soru cevap. Buyurun.
Abdullah Bey, bu tasarruf tedbirlerine aykırı davranan bürokratlara nasıl ceza verilecek?
Ee, öncelikle arkadaşlar kanun teklifimizde bu sürecin izlenmesi, denetlenmesi ve raporlanması Maliye Hazine Bakanlığımız tarafından yapılacak. Varsa e, bu mahiyette genelgeye aykırı durumların tespiti halinde ilgili bakanlığın e, kendi mevzuatı çerçevesinde en üst düzey nokta ne ise içeriği, bunun e, disiplin sürecinin işletilmesi ve sonuçlarını da Cumhurbaşkanlığımıza bildirmesi noktasında bir hüküm getiriyoruz.
Maaş kesintisi söz konusu olacak mı?
Orada e, olayın büyüklüğü, özelliği, niteliği, e, hepsi tabii disiplin.
Görevden alma.
Çünkü buradaki mevzuat, e, burada kamu işçileri için de farklılık. E, çünkü burada özel idare ve diğer kamu e, harcamalar da vardır. Memuriyetler açısından kendi mevzuatı çerçevesinde altı yüz elli yedi sayılı e, Devlet Memurları Kanunu yüz yirmi beşinci maddesinde birçok e, kamu görevinden çıkar, çıkartılma dahil her türlü disiplin süreci işletiliyor. Kendi mevzuatı çerçevesinde bunu ilgili bakanlık yapacak ve sonuçlarını yine Cumhurbaşkanlığımıza e, bildirecekler, bir rapora e, dökecekler.
Bir de bu vergi paketi vardı. Geçen hafta netleşti.
Vergi paketi önümüzdeki hafta itibariyle inşallah nihayet erecek. E, maalesef e, kamuoyunda hiç istemediğimiz, yani gündeme gelmeyen, görüşülmeyen birçok hususta e, paylaşıldı kamuoyuna. Sanki çok özellikli bir şey varmış gibi maalesef bazı e, bu özel durumlar süreci biraz geciktirdi. İnşallah önümüzdeki hafta e, son şeklini verip e, bunu daha önceden de paylaşmıştık. Özellikle kurumlar vergisi, askeri kurumlar vergisi ve askeri e, gelir vergisi açısından bazı düzenlemeler e, çalışılıyordu. E, istisnalar, teşvikler, muafiyetler söz konusuydu. Bunlar üzerinden bir çalışma yürütüldü ama hiç arzu etmediğimiz bambaşka konular sanki çalışıyormuş gibi e, gündeme getirilince biraz gecikmeler oldu. İnşallah önümüzdeki hafta tamamlayıp Meclis Başkanlığımıza da o düzenlemeyi arz ederiz.
Vergi paketi dışında başka bir resmi teklif olacak mı acaba?
Ee, belki son dakika böyle e, altı yedi maddelik, on maddelik işte malum e, sokak köpekleri beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunumuzda metin çalışmasını devam ettiriyoruz. Önümüzdeki hafta onu da tamamlayabilirsek e, yine Meclis Başkanlığımıza sunmayı arzu ediyoruz. E, belki son dakika yine e, bakanlıklarımızın Anayasa Mahkemesi süreçlerinde iptal edilen e, ve e, süreci Ağustos-Eylül gibi biten bazı durumlar e, olabiliyor. E, yine onları e, üçer beşer madde, altışar madde şekliyle beraber. Ama önümüzdeki hafta tamamı e, netleşir diye düşünüyorum.
Abdullah Bey şöyle, e, Merih Demiral'a e, U E F A'dan ceza geldi, iki maç men. Nasıl değerlendirirsiniz? Biraz teklifle alakalı değil Ama AK Parti'den
Öncelikle tabii U E F A'nın bu ön yargılı e, ve e, maalesef e, baskı altında aldığı siyasi sebeplerle vermiş olduğu bu kararı kınıyorum. E, U E F A'nın disiplin yönetmeliği çok açık. otuz bir dört dördüncü fıkra. Burada e, malum bu maddenin neden getirildiği belli. Ama e, bizim biliyoruz ki tarihi kökenimizde e, bizim e, o bozkurt işareti e, geleneksel manada bu topraklara ait bir e, duruştur, eylemdir, davranıştır. Bunu e, işte maalesef e, baskı altında kaldığını şöyle söylüyoruz ki, malum Almanya'da yayınlanan bir gazetenin daha e, disiplin soruşturması süreci, süreci devam ederken iki maç ceza alacağına yönelik bir bilgiyi paylaştığını da göz önüne aldığımızda bunun bir siyasi hesaplaşmayla, siyasi bir cezalandırma niyetiyle ve milli takımımızın moralini bozmak ve bu başarısını da gölgelemek için yapıldığını çok açık söylüyoruz. Bu, bu kararı tanımıyoruz ve reddediyoruz ve şiddetle de kınıyoruz arkadaşlar. Lütfen e, siyaseti, kendi ön yargılarınızı, buradan herkese de uyarıyoruz. E, spordan, futboldan elinizi de çekin. Onu da uyarıyoruz. Evet.
Başkanım, e, benzer statüdeki görevler için e, ödemeye bir üst sınır getiriliyor. Birden fazla maaş almaya üst sınır geliyor. Bu üst sınır, üst sınır nedir? Ne oldu? Nasıl belirleniyor?
Arkadaşlar evet, bundan da bahsedelim. Ee, bir defa şunu açıkça söyleyelim. Bu hususta bir görevlendirme söz konusu olduğunda birden çok olabilir. Zaten yüksek planlama kurul kararıyla e, ikincil görevi de yapmış olsanız bile sadece bir tane huzur hakkı veya görev tanınmasındaki tazminat alabiliyorsunuz. Ancak şu andaki yaptığımız değişiklik, değişiklik şu. Özel şirket statüsünde olup da devlet payının temsilen de görev yapılan birçok kurum ve kuruluş var. Dolayısıyla buradaki genel kurul tarafından belirlenen rakamlara biz karışmıyoruz. Bu rakamlar ne belirlendiyse Maliye Hazine Bakanlığımızın bünyesindeki bir ortak hesaba gelecek. Burada hazineye gelir elde edilecek. Orada da bu hizmetlerden dolayı bir emek sarf edildiği için şu andaki hali hazır durum içerisinde, e, çünkü Temmuz, on beş Temmuz zammıyla farklılık arz edebilir. Üst sınırı şu anda doksan iki bin lira.
doksan iki bin üzerinde alamayacaklar mı? Öyle mi?
Alamayacaklar. Üzerinde verilecek bir huzur hakkı, görev tazminatı gibi bir bedel varsa da hazineye gelir elde edilecek.
Bir de efendim son bir sorum olsun. Belediyelerin Aydınlatma giderlerinin sanırım orada bir oran değişikliği söz konusu oluyor. O oran ne oldu?
Evet.
Bir de e, yapısında değişiklik oldu mu? Hani hem iller e, oluyordu.
Yok. Değişiklik yok.
Ha, orada bir şey
Değişiklik yok arkadaşlar. Şu anda hali hazırda yüzde yirmilik bir dilim uygulanıyor. Ama buradaki tabii hizmet bedelleri açısından uygulama genişliğiyle beraber bir yüzde otuza çıkartma gibi bir öneri var.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Peki, ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı çalışmalar diliyorum.
Kalkmayın arkadaşlar.